Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına devam ediyoruz. Bugün Yaratılış 26. bölümüne kadar geldik. Ve baştan beri gördük ki Rab İbrahim'le bir antlaşma yaptı. Dedi ki ben seni ve soyunu alabildiğine bereketleyeceğim. Çoğaltacağım sizleri. Büyük bir bereket kaynağı olacaksınız bütün uluslara. Ama baktık ki İbrahim ancak çok ileri bir yaşta bir çocuk sahibi olabildi. İsmail mesela ortaya çıktığı zaman, Hacer'den böyle bir çocuğu olduğu zaman Rab dedi ki hayır, ben onu seçmedim. Bekleyeceksin, sabredeceksin. Ve en sonunda öz eşinden Sara'dan bir oğlu oldu. İsmi İshak. Ve tabii ki aradan zaman geçti. İshak gerçekten güzel, iyi bir oğuldu. Ama tek İshak vardı, yani Rabbin seçmiş oğlu. Ve 25. bölümde ne gördük? Artık İbrahim vefat etti. Öldü. Oğulları İsmail ile İshak onu gömdüler. Ve şimdi İshak'ta böyle bir kimlik krizi başladı. Yani biz kimiz? Bize ne olacak? Tanrı'nın vaadi ne olacak? Yani Rab onları Ur kentinden, Babil ülkesinden çağırdı, Kenan topraklarına getirdi. Ama Kenan topraklarında çok böyle zor bir hayat sürdürüyorlardı. Yani halen göçebe bir hayata devam ediyorlardı. Bir tek babasının ve annesinin gömüldüğü bir mağaranın olduğu bir arsaya, bir toprağa sahiptiler. Bunun dışında hiçbir şeyleri yoktu. Hani Tanrı'nın vaadi ne olacak diye düşünmüştür mutlaka İshak. Ve bu sırada işte Yaratılış 26. bölümde okuyoruz ki yine Kenan topraklarında bir kıtlık baş gösterdi. Tabii ki bu bir önceki İbrahim'in dönemindeki kıtlığı anımsatır bizlere. O zaman ilk Kenan topraklarına geldiği zaman İbrahim büyük bir kıtlık olduğunda hemen güneye kaçtı. Mısır'a gitti. Ve orada bayağı kötü bir olaylar yaşadı. Yani orada Rab onu azarladı, dedi ki hayır, senin burada işin yok. Geri dönmen lazım. Sana vaat ettiğim toprak burası değil. Sana vaat ettiğim toprak Kenan ülkesidir. Ve bu şekilde Kenan ülkesine geri döndü. Hatta oğluna bir eş ararken İbrahim uşağına dedi ki kesinlikle onu Oradaki ülkeye götürmeyeceksin. Ne kuzeye ne güneye gidecektir benim oğlum. Oradan ona bir bayan getireceksin, evlenmesi için bir eş getireceksin. Böyle oldu. Yani İbrahim özellikle bunu oğluna öğretmiştir. Kesinlikle Kenan topraklarını bırakmayacaksın, gitmeyeceksin sağa sola. Çünkü Tanrı'nın vaadi buradadır demek istiyordu. Ve şimdi burada yine okuyoruz 26. bölümde bir kıtlık olduğu zaman 2. ayet diyor ki Rab İshak'a görünerek Mısır'a gitme dedi. Sana söyleyeceğim ülkeye yerleş. Orada bir süre kal. Ben seninle olacak, seni kutsayacağım. Bütün bu toprakları sana ve soyuna vereceğim. Baban İbrahim'e ant içerek verdiğim sözü yerine getireceğim. Yani bir İshak için bu çok önemli bir konuşmaydı. Çünkü mutlaka düşünüyordu. Acaba ne oldu? Rab beni de sayar mı? Beni adam yerine koyar mı? Tamam, babamı seviyordu da beni de sevecek mi? Yani hep böyle şeyler yaşıyoruz. Özellikle yani çok sevdiğimiz bir babamızı, bir büyüğümüzü kaybettiğimiz zaman acaba Rabbin bereketi devam ediyor mu? Ve Rab özellikle İshak'a görünerek bunu pekiştirmek istiyor. Hayır, ben seninle bu antlaşmamı sürdüreceğim. Yani İbrahim'e verdiğim sözü senin aracılığınla sürdüreceğim diyor. Ama bu toprakta kalman lazım. Çünkü bu vaat bu toprağa bağlıdır. Bu toprakları senin soyuna vereceğime ant içtim çünkü. Bu şekilde ne diyor? Burada kal diyor. Rab devam ediyor. Diyor ki soyunu gökteki yıldızlar kadar çoğaltacağım. Bu ülkelerinin tümünü onlara vereceğim. Yeryüzündeki bütün uluslar senin soyun aracılığıyla kutsanacak. Yani temel olarak İbrahim'e ta 12. bölümde, daha sonra 15. bölümde, daha sonra işte 17. ve 22. bölümde tekrarlanan vaadi burada yine oğluna İshak'a da tekrarlıyor. Ve hani burada kopmayan bir zinciri görüyoruz. Rab diyor ki bak zincir kopmuş değildir. Seninle ilişkimi, alakamı kesmiyorum. Yani İbrahim'le başlayan bu zincir senin aracılığınla devam edecektir. Ve seni de bereketlediğim gibi soyunu bereketleyeceğim ve sizi bütün uluslara, bütün yeryüzüne bereket kaynağı yapacağım. Sonra bakın İbrahim için ne diyor ve bunu aslında İshak'a bir örnek olarak veriyor ki bak. Çünkü İbrahim sözümü dinledi. Uyarılarıma, buyruklarıma, kurallarıma, yasalarıma bağlı kaldı. Yani senin yapman gereken işte budur İshak. Yani baban benim sözüme boyun eğen bir insandı. Hatta yeri geldiğinde kendi oğlunu bile kurban edecek kadar Rabbe olan imanını, sadakatini göstermeye razıydı. Ki İshak mutlaka bunu o anı hatırlıyordu. Çok korkutucu bir an olmuş olsa gerek. Ama şimdi ne diyor? Bak görüyor musun? Baban gerçekten sadık bir kuldu. Sonuna kadar bana güvendi. Sen de aynı şekilde bana bağlı kalman lazım.
Ama bakıyoruz ki hemen o arada diyor ki İshak Gerar bölgesine gidiyor, yerleşiyor. Daha önce aslında gördük ki İbrahim de Gerar'a yerleşti ve bir süre orada kaldı. Bu Filistin topraklarıydı. Şimdi o dönemki insanlar, Filistinliler aslında Avimelek isminde bir kral tarafından yönetiliyorlardı. Ve İbrahim gittiğinde hatırlarsanız yine Mısır'da yaptığı gibi orada bir yalan attı ortaya. İşte Sara ile ilgili dedi ki bu benim kız kardeşim. Ve Avimelek onu haremine aldığı zaman Rab geldi onu cezalandıracak demiştir. Ondan sonra tabii korktu gitti İbrahim'e, hani bu senin kız kardeşin demiştir ama bu senin eşindir, nasıl bana böyle yalan söylersin? Ve bu yine İbrahim için çok büyük bir ders oldu. Ama çok ilginçtir ki gelin görün ki İshak, oğlu İshak aynı hatayı yapıyor. Yani babasının yaptığının aynısını yapıyor. Gittiği zaman yöre halkı karısıyla ilgili soru sordukları zaman o ne diyor? Kız kardeşimdir diyordu. Yani çünkü karımdır demekten korkuyordu. Belki onu eziyet eder ya da öldürürler. Yani aynen babasına çekmiştir. Hani burada ne görüyoruz? Gerçekten bu üzücü bir gerçektir ki bir baba ya da anne ne günahlar işlerse, hangi konuda bir zafiyet gösterirse çocukları da aynı yoldan ilerlemeye meyillidir her zaman. Ve gerçekten bu bizim için babalar olarak düşündürücü bir şey olması gerekiyor. Bazen diyebiliyoruz yani işte oğlum aynı benim hatalarımı yapmayacak, ben ona göstereceğim, öğreteceğim ama çocuklar bizi izliyor. Biz ne yaparsak onlar aynısını yapmaya başlıyorlar. Bu ruhsal bir genetik kuralıdır. Dolayısıyla buna çok ama çok dikkat etmek lazım. Yani bizim günahlarımız aslında çocuklarımıza miras kalabiliyor. Ve burada İshak'ın hayatında bunu görüyoruz. İşte bir süre orada İshak kalıyor. Uzun bir zaman kaldı diyor. Ve bu sırada bir gün kral penceresinden bakıyor. Orada İshak karısına sarılmış, onun başını okşuyordur. Ve hemen onu çağırıyor karşısına, diyor ki hani İshak bu senin kız kardeşinmiş? O senin karındır değil mi? Sen babanın aynı yalanını söylüyorsun bir daha. İshak tabii ki artık itiraf etmek zorunda kalıyor ama ne oluyor? Burada Avimelek'le oranın halkıyla böyle ekşi bir ilişki başlıyor. Yani çünkü güvenleri sarsılıyor İshak'a karşı ve böyle bir sorun yaşamaya başlıyor. O sırada İshak yine bir şeyler ekiyor, çalışıyor ve baya bir verimli bir hasat toplayabiliyor. Hatta diyor ki ekin ekti o yıl ektiğinin 100 katını biçti diyor. Yani Rab yine alabildiğine onu bereketliyor. Yine bakın burada İshak çok doğru ya da dürüst bir insan olduğundan dolayı değil bu. Yani Rabbin İbrahim'e verdiği vaatten dolayı oluyor bu şeyler. Ve onu bereketliyor. Onu kutsuyor. Baya bir hani bolluğa kavuştu diyor. Ve ardından diyor ki sürülerle davarlar Sığır ve birçok uşak sahibi oldu. Yani baya baya bir zengin oluyor. Aynen İbrahim, babası İbrahim gibi. Ama Avimelek o zaman geliyor yanına ve diyor ki bak İshak, sen burada hani bayağı bir kocamışsın, zengin olmuşsundur ve insanlar senden böyle gıcık kapmaya başladılar. Kıskanıyorlar senin bu halini görünce. Sen buralı bile değilsin. Hani yabancısın aramızda ama hepimizden daha zengin olmaya başladın. Hani buradan biraz uzaklaşsan iyi olur. Yani kötü bir şey başına gelmesini istemiyorum demeye çalışıyor. Ve bu şekilde biraz da ileri gidiyor. Ve uşaklarına diyor ki gelin burada bir kazalım, bir kuyu vuralım bakalım su var mı yok mu? Ve kazıyorlar. Ve diyor ki bir kaynak bulundu orada. Bayağı güzel bir su fışkırdı. Ve hani hemen sevindiler. Ah. Ama hemen Gerar'daki halk geldi, dedi ki hayır, o su bizimdir. Bu su sizindir. İshak'ın canı sıkılıyor. Biraz daha ileri gidiyor. Yine böyle bir kuyu kazdılar diyor. Ama yine kuyu yüzünden yerli halkla böyle kavga çıkıyor. Onlar yok hayır bu bizim suyumuzdur diyorlar. Ona düşmanlık isminde bir isim koyuyor Sitna. Ve oradan yine ayrılıyor, başka bir kuyu kazıyor. Biraz daha uzaklara gidiyor. Ve orada bir kuyu kazdığı zaman yine su çıkıyor. Artık yerli halktan bayağı bir uzağa gittiklerinden dolayı kimse kavga etmedi kendisiyle ve ona Rehovot ismini verdi. Rehovot rahatlık, yani nihayet rahatlığın yüzünü gördük. Yani nihayet artık kimse bize karışmıyor demek istiyor ve orada artık seviniyor ve ülkede verimli olmaya başlıyor. O sırada hani İshak Berşeva denen bir yere yerleşiyor. Yani Berşeva neden önemli? Daha önce aslında İbrahim Berşeva'ya yerleşti. O dönemde Berşeva'da yaşayan kimse yoktu. Ve daha sonra İshak da oraya geri döndü. İlerleyen süreçte okuyacağız İsrail'in ülkesinde artık krallık döneminde Berşeva krallığın en güney noktası oluyor. En büyük şehirlerinden bir tanesi oluyor. Bugün de en büyük şehirlerinden bir tanesi. Gittim gördüm. Çok güzel, şirin bir şehir. Ama o dönemde bu ta İbrahim'den ve İshak'tan kalma bir şehirdi. Yani şöyle diyebiliriz ki İbrahim ve İshak'ın döneminden kalma tek şehir. Yani orada iyice böyle yerleştiler, genişlediler, baya baya bir zengin oldular. Ve o sırada Berşeva'ya gittiği zaman diyor ki Rab kendisine görünüp şöyle dedi. Ben baban İbrahim'in tanrısıyım. Korkma dedi, seninle birlikteyim. Seni kutsayacak kulum İbrahim'in hatırı için soyunu çoğaltacağım. İshak orada bir sunak yaparak Rab'be yakardı. Çadırını oraya kurdu, köleleri de orada bir kuyu kazdı. Yani ne oldu?
<laughs> İshak da babası gibi birçok hata yaptı. Gerar ülkesine gitti, yerleşti. Tamam, Mısır'a gitmedi ama Gerar'a gitti. Yabancıların arasına gitti ve orada ne yaptı? Yine yalanlar söyledi. Ve bunun aslında cezasını çekti. Yani ne kadar verimli olduysa da Rabbin bereketi yüzünden her zaman o kazdığı kuyuları kaybetti. Yani orada kazandıklarını elde tutamadı. Ta ki Rabbin vaat ettiği yere geri dönene kadar, babasının olduğu yere geri dönene kadar. Berşeva'ya geri döndüğünde orada Rab ona tekrar göründü. Dedi ki bak senin burada olman lazım. Ben seni burada bereketleyeceğim. Bu sırada Avimelek artık anlıyor. Gerçekten bu adamda bir farklılık var, bir özellik var. Bu Tanrı'nın bereketi var bu adamın üzerinde. Ve Fikol ismindeki komutanıyla gidiyor İshak'ın yanına. İshak şaşırıyor, sen ne ararsın burada? Hani ben zar zor senden kurtulmak için buraya geldim. Ama Abimelek diyor ki hayır bak ben senin canını sıkmak için gelmedim. Seninle antlaşma yapmak için geldim. Belli ki Rab seni bereketliyor. Belli ki Rab seninle birliktedir. O yüzden İshak artık seviniyor. Onlarla böyle güzel bir ziyafet çekiyorlar. Sonra artık bir antlaşma yapmaya oturuyorlar. Birlikte bir antlaşma kesiyorlar. Ve Abimelek diyor ki sen Rabbin kutsadığı bir adamsın. Aynen baban gibi. Bir antlaşma kesiyorlar. Diyorlar ki biz artık birbirimize zarar vermeyeceğiz. Düşmanlık beslemeyeceğiz. Bu kuyular senin kuyularındır. Bizim yerimiz öbür tarafta. Bu şekilde artık İbrahim'in soyu biraz da köklenmeye başladı. Oradaki vaat edilen topraklarda. İşte bu şekilde esenlik içinde ayrıldılar diyorlar. Ve ilginçtir ki aynen o gün haber geliyor İshak'ın uşaklarından. Su bulduk. Yeni bir kuyu vurmuşlar ve oradan epey bir su fışkırdı. Yine orada Rabbin onayı gibi oldu bu. Evet, Rab bizi bereketliyordur. İşte bu olaylar tabii ki İshak'ın başına geldi. Biraz daha İbrahim başına gelenlerinin yansımasıdır bunlar. Ama en önemlisi şudur ki İbrahim gibi İshak'ın da gerçekten Rab'le bir ilişki olmaya başlıyor. Yani bazen babalarımız, annelerimiz sayesinde bizim Rab'le bir ilişkimiz olabiliyor. Belki çocukluktan beri kiliseye gittik, geldik, güzel bir şeyler öğrendik ama biraz da inancımız ikinci el olmuş oluyor. Ama gerçekten böyle kalması mümkün değil. Bizim doğrudan Tanrı'yla bir ilişkimiz olması gerekiyor. Burada görüyoruz, evet, İshak babasını kaybetti. Biraz yalnızlık çekti, soru işaretleri var, acaba diyordu ama Rab kendisine tekrar ve tekrar görünerek, ona bir takım ders öğreterek, onu bereketleyerek de ona dedi ki bak benim seninle özelden bir ilişkim olacaktır. Sen de benim oğlum olacaksın. Birisi demiş ki Tanrı'nın torunları yoktur. Tanrı'nın sadece oğulları ve kızları vardır. Ve gerçekten öyledir. Bizim ikinci, üçüncü nesilden imanlı olmamız söz konusu olmaz. Bizler doğrudan her birimiz Mesih aracılığıyla Tanrı'yla ilişki kurabiliyoruz ve gerçekten özel bir ilişki sahibi olabiliyoruz.